Ebu Leheb ne diyordu? Ey Muhammed! Elbette ki biz cennet ve cehennemin varlığına iman etmiyoruz. Ancak eğer cennet ve cehennem var ise ve cennet de kutlu bir mekan ise senin arkadaşların hep köleler, cariyeler, yoksul insanlar. Benim 10 tane evladım var. Cenneti onlardan alır, yine bana bahşederler. Nasıl dünya benim ise cennet de yine benim olur diyerek kula tevekkül etti. Evlatlarına tevekkül etti, insanlara tevekkül etti. Allah'a herhangi bir bakış açısı yapmadan onu yok sayarak. Ve sonunda nasıl Karun aleyhillâne malı ile beraber helak oldu ise insana tevekkül eden Ebu Leheb de öyle bir ölümde öldü ki Allah Azze ve Celle ona öyle bir pis laşe kokusu verdi ki o çok sevdiği ve güvendiği evlatları bile yanına, yakınına yanaşamadılar. Onu uzun sırıklarla kölelerine bir çukura itekleyip üzerini kapattılar. Kardeşlerim, bu da kula tevekkül etmenin afetidir. Nasıl ki mala tevekkül edenlerin bir afeti varsa, kula tevekkül edenlerin de afeti vardır.